Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Şimdiki sorumuz ise böyle bir soru. dört tane gerilim kaynağı verilmiş ve beş tane direnç verilmiş. Gerçekten böyle bakınca insanın gözünü korkutabilir. Fakat düğüm gerilimleri yöntemiyle bu iş çok basit. Nasıl olduğunu beraber çözelim sizle şimdi. Şimdi, şimdi düğüm noktalarını belirleyelim. Bakın şu noktayı yine referans noktam olarak alıyorum. sıfır volt. Başka şu nokta düğüm noktası mı? Hayır, değil. Şu nokta evet. Şuraya bir V bir diyelim şu noktaya. Şu noktaya da V iki diyelim. Başka bir düğüm noktam var mı? Burası değil. Burası değil. Yani zaten burası birbirinden bağımsız. Tamam. Şimdi akım yönlerimi belirliyorum. Akım yönlerimde şuradan başlayayım. I A olsun. I B. Başka I C. Şurası I D olsun. Şurası ise I F olsun. Yani sırasıyla yazmış oldum. Şimdi gelelim akımlarımızı yazmaya. I A eşittir. Nedir? Bakın I A'nın yönü sıfırdan V bire doğru. Dolayısıyla sıfır eksi, bakın bu eksi artı eksiye doğru gider gerilim kaynağı, öyle düşünün. sıfır eksi, şöyle yazalım. Kafanız karışmasın diye şöyle yazayım. sıfır eksi V bir eksi eksi on volt. Yani eksi eksi on volt ne yapar? Artı on volt yapar. on volt eksi V bir bölü aradaki direnç yedi. Peki gelelim I B'ye. I B nedir? V bu basit zaten. V bir eksi V iki bölü sekiz. V bir eksi V iki bölü sekiz. I C'miz ne? Hemen yazalım. I C nerede? Şurası. Bakın V birden sıfıra doğru gidiyor. V bir, değil mi? Bu kendi içerisinde aş-, yukarı doğru gidiyor normalde. Eksiden artıya doğru dolaşacak şu şekilde. V bir eksi sıfır eksi eksi on beş volt. Yani V bir artı on beş bölü aradaki direnç dört. Başka ne var burada? I D'miz var. I D V iki Yine eksi bu taraf. Bu, bu yukarı doğru gidiyor. Eksi buradaki gerilim. Buradaki gerilim ne? Eksi on iki volt. Yani V iki artı on iki. Yani V iki eksi eksi on iki volt. Yani V iki artı on iki volt bölü aradaki direnç <clears throat> beş. Bir de neyimiz kaldı? I F'miz var. I F'miz ne? V iki, bakın eksi bu tarafa, bu tarafa doğru gidiyor. Bakın bu sefer aynı yönde. V iki eksi artı dokuz volt. Neden? Çünkü bak bu normalde artı zaten, artı volt. V ikiden çıkartacağız. V iki eksi dokuz volt bölü aradaki direnç. Aradaki direnç de iki. Şimdi gelelim bunları bir de Kirchhoff'larını uygulayalım. Akım yasasını. I A neye eşit? I A girmiş, I B, I C çıkmış. I B ve I C çıkmış. Onları yazdık. Gelelim buraya. I B girmiş. Ne çıkmış? I D ve I F çıkış yapmış. Tamam. Şimdi gelelim her birisini de yerine koyalım. Birinci denklemim bu. İkinci denklemim bu. Değil mi? Şu şekilde. Kirchhoff'un akımlar yasasına göre girenler çıkanlara eşittir. Şimdi I A'yı getirelim, yerine yazalım. on V bir bölü yedi. I B V bir eksi V iki bölü sekiz artı I C V bir artı on beş bölü dört. Bunlar kaçta payda eşitlenir? Hmm, elli altıda eşitlenir herhalde. sekiz, yedi, bunu da on dört verelim. Artık paydalar eşit. Hani paydaları götüreceğim ya yazmayacağım. Hani şuradan tekrar hatırlatayım. Mesela iki bölü dört eşittir x bölü dört ise paydaların bir önemi yok. X eşittir iki. Yani paydaları direkt götürebilirsiniz. Şimdi paydaları eşitlikten sonra paydaları bir tekrar yazmayacağım. Ee, hemen eşitleyelim. sekiz çarpı on seksen. sekiz çarpı V bir sekiz V bir. yedi çarpı V bir yedi V bir. yedi çarpı V iki yedi V iki. on dört çarpı V bir on dört V bir. on dört çarpı on beş kaç yapar? iki yüz on yapar. Evet, iki yüz on. yüz otuz yapar seksen ile iki yüz on. Bu tarafta eksi yüz otuz eşittir. Yani iki yüz onu bu tarafa aldım. Şimdi burada bir yedi V bir var. on dört V bir daha yirmi bir. sekiz de buradan geliyor. yirmi dokuz V bir eksi yedi V iki. Bakın V birler burada. Tek V iki de burada. Yani birinci denklemimizin ifadesi neymiş? Buymuş. Şimdi gelelim şuraya. İkinci denklemimiz için işlem yapalım. I B V bir eksi V iki bölü sekiz eşittir. I D artı I P. I D ne? V iki artı on iki bölü beş. I F ne? V iki eksi dokuz bölü iki. beş, sekiz, yirmi. Çarpalım. beş V bir eksi beş V iki. sekiz V iki artı doksan altı. yirmi V iki eksi yüz seksen. Şu ikisi işleme tabi tutulduğunda kaç kalır? seksen dört. Bu tarafa atıyorum. Artı seksen dört. Tamam. Burada V iki var. V iki var. yirmi sekiz. beş daha otuz üç. otuz üç V iki. Bu da eksi beş olarak geçer. Eksi beş V bir eksi eksi değil artı artı otuz üç V iki. Yani ikinci denklemimde neymiş? Buymuş. Şimdi gelip ben bu ikisini alt alta yazıp işlem yapayım. Şuraya yazayım. Eksi yüz otuz yirmi dokuz V bir eksi yedi V iki seksen dört eksi beş V bir artı otuz üç V iki. Hiç birbirine yakın rakamlar yok. Direkt çarpacağız. Bunu yirmi dokuz ile çarpayım. Bunu beş ile çarpayım. Ki V birler götürsün. Hesap makinemizi alalım. Çarpalım beraber. beş çarpı yüz otuz eşittir altı yüz elli. Eksi altı yüz elli. beş çarpı yirmi dokuz eşittir yüz kırk beş V bir. Şöyle biraz alayım. yüz kırk beş V bir. beş çarpı yedi eksi otuz beş V iki. Evet, yirmi dokuz çarpı seksen dört eşittir iki bin dört yüz otuz altı. yirmi dokuz çarpı beş eşittir eksi yüz kırk beş V bir. yirmi dokuz çarpı otuz üç. yirmi dokuz çarpı otuz üç dokuz yüz elli yedi V iki. Ben bu ikisini alt alta topluyorum şimdi. Şu şekilde alt alta toplayalım. Alt alta toplayınca ne olur? Şuraya toplayalım. Şurada toplayalım. iki bin dört yüz otuz altı şöyle iki bin dört yüz otuz altı Eksi altı yüz elli. Ne oldu? bin yedi yüz seksen altı eşittir. V birler götürür. Eksi işaretli. dokuz yüz elli yedi eksi otuz beş dokuz yüz yirmi iki yapar. Değil mi? dokuz yüz yirmi iki V iki. Her iki tarafı dokuz yüz yirmi ikiye bölersek bin yedi yüz seksen altı bölü dokuz yüz yirmi iki eşittir. V iki eşittir bir nokta doksan dört volt çıkıyormuş. Şimdi gelelim V ikiyi herhangi bir tanesinde, mesela şunu da yerine koyalım. seksen dört eksi beş V bir artı otuz üç çarpı bir nokta doksan dört, yani V iki yerine koydum. otuz üç çarpı bir nokta doksan dört eşittir altmış dört. Karşı tarafa attığım zaman artı olarak eksi olarak geçer. altmış, seksen dörtten altmış dört çıkartırsak yirmi. yirmi eşittir eksi beş V bir. Ne yapacaktır? V bir eşittir eksi dört volt olarak bulunacaktır. Yani biz V biri bulduk. Bir de V iki. Yani voltmetreyi buraya koyduğum zaman eksi dört volt. Buraya koyduğum zaman artı bir nokta doksan dört volt bulacağız. Şimdi gelelim dirençler üzerindeki gerilimleri bulmaya. Ee, ben tekrardan burada sorunun çiz-, çizilmiş hali var. Ben buradan sadece V bir eşittir eksi dört volt. Şöyle kopyalayalım yani şurası. Ve V iki eşittir bir nokta doksan dört. V iki eşittir bir nokta doksan dört volt. Şu akım yönlerini tekrar çiziyorum. I A, I B, I C, I D ve I F olacak. Evet, bu şekilde. Şimdi ben I A'yı yazayım. Nereye yazayım? Şuraya. I A neydi? Bakın burada var. Şöyle dursa gözükür mü bilmiyorum. Şuraya yazalım. I A neydi? on eksi V bir bölü, bakın burada yedi. Hepsini bir alt alta yazalım. I B V bir eksi V iki bölü sekiz, I C V bir artı on beş bölü dört, V D şey I D V iki artı on iki bölü beş ve I F ise V iki eksi dokuz bölü iki. Şimdi getirelim. Hepsini yerine yazalım. on eksi eksi dört bölü yedi. Eksi dört eksi bir doksan dört bölü sekiz.
Eksi dört artı on beş bölü dört. bir doksan dört artı on iki bölü beş. bir doksan dört eksi dokuz bölü iki. Şimdi hesap makinesini alalım ve her birinin üzerinden geçen akımları beraber hesap edelim. on eksi eksi dört on dört yapar. Bunu ya hesap makineye gerek yok. on dört bölü yedi iki. Burası beş nokta doksan dört bölü sekiz ne çıktı? Eksi sıfır nokta yetmiş dört amper. Buna bakalım. on bir yapar burası. on bir bölü dört eşittir iki nokta yetmiş beş amper. Buna gelelim. on üç doksan dört on üç virgül doksan dört bölü beş iki nokta sekiz amper diyelim. yetmiş dokuz da diyebiliriz. Hadi öyle diyelim. iki nokta yetmiş dokuz amper. Bu ise dokuz eksi bir doksan dört, tabii eksi çıkacak, bölü bölü iki kaç yapıyor? üç elli üç amper eksi. Şimdi gelelim her bir direnç üzerindeki akımı bulmaya. Buna da V R bir, V R iki, V R üç, V R dört, V R beş. Bunları yazalım. Şimdi V R bir hangisi? Bu. yedi. İlk önce dirençlerini yazalım. Yani I çarpı R ya. Ben R çarpı I yazmış oldum yani. Ee, bu sekiz ohm. Bunu yazdım. Üçüncüsü dört ohm. Dördüncüsü bu iki ohm. Ee, beşincisi ise beş ohm. Şimdi her birinin üzerinden geçen akımları bulalım. I, <coughs> R birin üzerinden ne geçiyormuş? I A geçiyormuş. Yazdım. Şöyle parantez içerisinde yazayım. Cevabı burası. Hepsinin cevaplarını şöyle şuralara yazalım. R ikinin üssü burası I B geçiyor. I B ne? Eksi sıfır yetmiş dört. Başka R üçün üzerinden ne geçiyor? I C geçiyor. I C iki yetmiş beş. Burası ne? R dörtün üzerinden ne geçiyor? I F, I F eksi üç elli üç. R beşin üzerinden ne geçiyor? R beşin üzerinden I D geçiyor. O da iki yetmiş dokuz. Şimdi hesap makinesini bu tarafa alalım ve çarpalım. Burası on dört volt. Tamam. Bu sekiz çarpı sıfır yetmiş dört eşittir. Eksi beş doksan iki volt.
Buna çarpalım. Yalnız bakın buradaki yönler kafanızı karıştırmasın. Yani bu eksilikler sadece yön. Yönü voltmetreyi nasıl bağladığınızla alakalı. dört çarpı iki nokta yetmiş beş eşittir on bir volt. Buna gelelim. iki çarpı üç nokta elli üç eksi yedi nokta sıfır altı volt. Buna gelelim. iki nokta yetmiş dokuz çarpı beş eşittir on üç nokta doksan beş volt çıkıyormuş. Bunlar da bizim gerilimlerimiz. Peki akımlarımız ne çıktı? Akımlarımız I A artı çıktı. I B eksi çıktı. Yani yönü bu tarafa değilmiş de bu tarafaymış. Değil mi? I B normalde bu tarafa ama yönü aslında bu tarafı göstermesi lazımmış. Eksi yani eksi zıtlık gösteriyor. I C neymiş? I C iki nokta yetmiş beş amper artı I D neymiş? Şunun üzerinden akan akım aşağı doğruymuş. iki nokta yetmiş dokuz. I F ise yukarı doğruymuş. Yani eksi üç elli üç. Çünkü aşağı doğrusu üç elli üç. Eksi üç elli üç çıktığına göre yukarı doğruymuş. Yani siz voltmetreyi buraya koyarsanız on, buraya koyarsanız kaç elde edersiniz? Ee, kaç çıktıydı? R bir on dört zıt. Yani şu şekilde. Hani yukarıdan aşağı doğru gidiyoruz ya. Dolayısıyla eksi dört volt gibi bir rakam elde edersiniz. Çünkü ee, yani şuradaki akım iki amper bu tarafa doğru. Ama bu eksi, hani eksiden artıya doğru gittiğini düşündüğünüz için bu da bu tarafa doğru. Yani e, şöyle özetleyeyim. Şu şekilde düşünebilirsiniz yani. Mesela şurası eksi artı, hani elektronlar eksiden aşağı doğru gidiyordu ya. Bunu da bir gerilim kaynağı gibi düşünelim şimdi. Bu bu taraf olduğuna göre eksi tarafı burası, değil mi? Burası eksi, bu tarafa artı. Çünkü I A'yı biz ne tarafa doğru çizdik? Bu yöne doğru çizdik. Yani zaten o zaman böyle. Bakın o zaman bunlar zıt zaten. Eksi artı, artı eksi. Yani burasını eğer eksi on volt alırsanız burası artı on dört volt. Eğer buraya artı on dört volt alırsanız burası eksi on volt gibi düşünebilirsiniz. Yani voltmetreyi nasıl bağladığınızla alakalıdır. Ama şuraya koyduğunuz zaman burası on dört çıktığına göre siz bu, bunun üzerine şu şekilde koyduğunuz zaman eksi on dört volt görürsünüz. Buraya koyduğunuz zaman ise eksi dört volt gibi bir şey görürsünüz. Zaten V bir bizim ne çıkmıştı? Eksi dört volt çıkmıştı. Bakın ben onu görmedim, yani düşünmedim bir anda. Burası eksi dört volt. Burası on volt. O zaman buraya artısını burasının eksine koyduğunuz zaman Bakın zıt zaten. Eksiye artı. Siz artıya eksi koyuyorsunuz. Buradan voltmetrenin artısını buraya, eksisini buraya koydunuz mu? Eksi on dört volt elde edersiniz. Voltmetrenin artısı burada. E, eksisini buraya koyarsanız V bir bulduk zaten. Eksi dört volt elde edersiniz. Voltmetrenin artısını buraya, eksisini buraya koyduğunuz zaman artı on volt elde edersiniz gibi. Yani akım yönlerindeki, kısacası akım yönlerindeki şu eksilik I B bu taraf olduğu halde aslında bu taraf olduğunu bana göstermiş oldu. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Ne yaptık? İlk önce düğüm noktalarını belirledik. Kirchhoff, e, I A'yı V bir ve V iki cins, şey, akımları V bir ve V iki cinsine yazdık. Daha sonra Kirchhoff'un akım yasasını her bir düğüm için uyguladık. Kirchhoff'un akım yasası girenlerle çıkan akımlar birbirine eşittir. Daha sonra bu Kirchhoff'un akım yasasındaki akımların yerine daha gerilimlere bağlı olanlarını yazdık ve V bir, V ikiyi bulduk. V bir, V ikiyi bulduktan sonra I A'ları, I B, I C, I D, I F'leri bulduk. Sonra her bir direnç üzerinden geçen akımlar zaten bunlar aynı zamanda. Dolayısıyla akımlarla dirençlerin değerlerini çarptığım zaman da her bir direnç üzerindeki gerilimi bulmuş olduk. Son olarak da yönlerini yorumladık ve bu dersimizi de bu şekilde bitiriyoruz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.